Samsun'dan Giresun'a fındığın krallığı hüküm sürerken, doğuya ilerledikçe bahçeler çayın hakimiyeti altına girer. Çay, Karadeniz'e bugünkü tarımsal kimliğini veren ürünlerin başında geliyor. Çay, bol yağışlı, ılımlı ve yağmur rejimi yıl içerisinde eşit olan coğrafyalarda yetişir. Bu özellikleriyle üretimi sınırlıdır. Aslen tropikal kuşağa ait bir bitkidir ve üretileceği alanlarda yıllık ortalama iki bin milimetre civarında yağış ister. Anadolu coğrafyasında çay üretiminin bu ihtiyaçlarını karşılamak sadece Doğu Karadeniz'in kuzey bölümünde mümkün. Tropik bölgelerde olduğu gibi tüm yıla yayılmasa da Karadenizli çiftçiler yılın altı aylık sıcak zamanında çay yetiştirebiliyor. Dünyada çay üretiminin lideri yüzde kırk birlik üretim kapasitesiyle Çin. Çin'i Hindistan, Kenya ve Sri Lanka izliyor. Türkiye yüzde dörtlük üretimiyle ilk on ülke arasında. Anadolu çiftliğinde üretilen çayın büyük bölümü ülke içerisinde tüketilir. Çay, Türkiye için önemli bir ihraç ürünü değil. Güçlü bir iç pazar tüketim malzemesi. Sosyal anlamda en çok tüketilen bitkilerden birisi. Doğu Karadeniz'de Artvin ve Ordu arasında kalan nemli yamaçlar. Bu coğrafyanın üzerindeki çay ekim alanları yaklaşık sekiz yüz elli bin dekar.
Çay tarımında Rize, yüzde altmış beşlik pazar payıyla Karadeniz'in lideri durumunda. Artvin'den Ordu'ya kadar uzanan dar sahil şeridinde hakim mikroklima, etkilerini en güçlü anlamda Rize'de gösteriyor. Bunun sebebi görkemli, dev Kaçkarlar duvarı ve eteklerinden sahile uzanan derin, uzun vadiler. Bu coğrafyada Karadenizliler için çay üretimi bir bahçe faaliyeti gibi. Tüm bölgede üretimin yüzde sekseni beş dekar ve altında aile bahçelerinden toplanıyor. Karadeniz sahilinin birçok kısmında yerleşim dar bir şerittedir. Rize'nin Çamlıhemşin, Ardeşen ve Çayeli gibi çay üretiminde lider bölgeleri, sahilden içerilere ilerleyen nehir yataklarının etrafında yukarılara doğru ilerler. Bu bölgelerde yıllık üretim rekoltesi iki yüz elli bin tonun üzerine çıkabilir. Çay hasatı da aynı fındıkta olduğu gibi son derece zahmetli. Rize coğrafyasının yüzde yetmiş beşi dağlık ve bu arazilerin yüzde doksanında çay tarımı yapılıyor. Çay, bin metreye kadar ulaşan rakımlarda üretilebilir. Derin vadiler ve dik tepelerde çalışmak, mekanizasyondan çok insan emeği gerektirir.
Doğu Karadeniz coğrafyasının zorlu ve dikine şekillenen dar teraslarında çay fideleri kısa aralıklarla büyür. Çiftçiler çayın olgunlaştığı Mayıs ve sonrasında hasata başlar. Bitkiler Temmuz'da ikinci hasata, hatta yer yer Ekim'e kadar toplanmaya izin verecek şekilde büyümeyi sürdürüyor. Bu takvim, geçimini kışın balıkçılıkla sürdüren Karadenizli emekçilerin çay hasatlarında da çalışıp yaz mevsimini de değerlendirmelerini sağlar. Çaylar bahçelerde güçlü makaslarla kesilerek toplanır. Karadeniz'de çiftçiler bu konuda uzmanlaşmıştır. Olgunlaşan yaprakları bitkilerin hasat mevsimi boyunca kendilerini yenilemesine izin verecek ölçüde keserler. Bunu yaparken hem kollarını güçlü tutmaları hem de arazide dengede durabilmek için ayaklarını fazlaca dengeli basmaları gerekir. Çayda kadın erkek fark etmeden sıcak ve nemli bahçelerde sürekli bir emek harcanır. Her üretici genel olarak evine bahçelerde veya daha büyük ortak vadi içlerinde gün boyunca ailece çalışır. Toplanan ürünler çuvallara biriktirilir ve araçlara transfer edilir. Karadeniz'in doğusunda tüm yaz mevsimi boyunca bu manzaraya her noktada rastlamak mümkün. Derin vadilerde yer alan büyük bahçelerin hemen tümünde yerel üreticilerin geliştirdiği makara sistemleri kullanılıyor. Vadilerin bir ucundan diğerine hasatı taşıyan ağır çuvallar mekanik olarak naklediliyor. Çay üretimi bu özel ve sınırlı bölgede çok düzenli şekilde paraya çevriliyor. Üreticiler hasatlarını belirlenen fiyattan özel çay fabrikalarına veya Çaykur'a direkt olarak bölge alım merkezleri aracılığıyla teslim edebiliyor. Burada denge neredeyse eşit. Doğu Karadeniz'de üretilen bir virgül dört milyon tonluk çayın yüzde elli ikisi Çaykur, yüzde kırk sekizi ise özel markalar tarafından teslim alındı.
Üreticiler çaylarını fabrikalara çoğunlukla şahsen teslim ediyor. Teslim alınan çay yaprakları hızla işlemeye geçiriliyor. Kurulan otomasyon sistemi üzerinde kurutuluyor, işleniyor ve paketleniyor. Karadeniz sahillerinde sayısız özel çay üretim tesisi ve yerel marka var. Çayın üretimi burada sadece bahçelerde değil, fabrikalarda da önemli bir istihdam kaynağı. Yerel markaların bazıları tüketicilere açık günlük turlarla Karadeniz'de çay üretimi ve tüketimi konusunda turistik aktiviteler düzenliyor ve ürünlerini tanıtıyor. Genel olarak siyah çay üretiminin ağırlıklı olduğu bölgede son yıllarda beyaz çay ve yeşil çayın da üretimi artmaya başladı. Sayısız yerel markaya sahip Doğu Karadeniz pazarında her türden organik çay üretimi ve satışı da yükselişe geçmiş vaziyette.